Menzilahir Mahallesi Muhtarı Ergin Karabayır, mahallede yaşayan kişilerin %40'ının işsiz olduğunu söyledi. Karabayır, "Belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Çoğu gençlere iş imkanı sağladı. Belediye olmasa işsizlik daha da çoğalacak" dedi. Mahallesinde işsizliğin en büyük sorun olduğunu ifade eden Karabayır, "Vatandaşlarımız için iş imkanları olursa seviniriz. Çoğu kirada oturuyor. Elektriğini suyunu ödeyemiyor. İşsizlik de olunca mağdur oluyorlar. Mahallemizde kayıtsız olanlarla birlikte 3500 civarında kişi yaşıyor. Bu insanların da neredeyse %40'ı işsiz diyebiliriz" dedi. Belediyenin çok sayıda kişiye iş imkanı sunduğunu kaydeden Karabayır, "Mahallemizde nüfus 2400 civarında. Mahallemizde en büyük sorun işsizlik. Bu süreçte bazı yerlerde iş yerlerinin kapanması, işçilerin işten çıkarılmaları mahallemize de yansıdı. Burada çoğu kadınlar merdiven temizliğine gidiyor. Bazı insanlar çöp toplamaya gidiyor. O şekilde kendi imkanlarıyla yaşamlarını sürdürüyor. Devletimizin gençlerimize, insanlarımıza yardımcı olmasını talep ediyoruz. Belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Çoğu gençlere iş imkanı sağladı. Belediye olmasa işsizlik daha da çoğalacak" şeklinde konuştu.